Paylaşımım görünüyor mu?
Evet, buyurun hocam.
E, merhabalar. Öncelikle Biruni Üniversitesi Mühendislik ve Doğa Bilimleri Fakültesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Anabilim Dalı'ndan doktor öğretim üyesi Lutfiye Karcıoğlu Batur ben. Bugün sizlere iki tane sözlü sunum yapacağım. İkisi de birbirlerine çok yakın olduğu için e, ikisini bir arada sunacağım. Aradaki farklılıkları da sunacağım. E, the frequencies of interleukin altı, e, yüz yirmi dört G, e, G and C, e, R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş gen polymorphisms in a Turkish population and similarities with uh, uh, thirteen population. Genotype frequencies interleukin altı polymorphisms uh, R S uh, uh, one eight zero zero seven nine six in Turkish population comparable with those of white and African Americans adı altında iki e, özet sunumum var. İnterleukin altı İnterleukin altı immün fonksiyonlar, akut faz terapisi, inflamasyonla alakalı olarak birçok işlevi bulunan sitokinlerden bir tanesidir. E, makrofaj ve T hücreleri, T hücreleri tarafından salgılanan özellikle yanık, travma ve bunun gibi diğer çeşitli doku yaralanmalarında inflamasyon yanıtını uyaran, bunun yanında akut faz yanıtının oluşmasında ve ısı düzenlenmesinde oldukça önemli role sahip olan bir proinflamatördür. Çok çeşitli fonksiyonları vardır. B lenfositlerinin immünoglobulin yapımının uyarılması, T lenfositlerde interleukin iki yapımının tetiklenmesi, hematopoietik koloni stimülasyonunun sağlanması, glikokortikoid sentezinin artırılması, osteoklast aktivasyonuna katkı sağlama, keratinosit gelişiminin stimüle edilmesi ve enfeksiyonlara karşı direnç sağlaması gibi pek çok önemli fonksiyonu bulunmaktadır. Ee, enfeksiyonlara karşı direnç sağlanmasında özellikle yaşadığımız kovid on dokuz pandemisinde interleukin altı e, zaten önemliydi ama daha da ilgi çekici hale gelmiştir. Bu konuda interleukin altı geni polimorfizmi üzerinde çok sayıda çalışmalar yapılmıştır. E, yapmış olduğumuz bir çalışmada da Correlation between interleukin gen polymorphisms and current prevalence and mortality rates due to novel coronavirus disease e, two thousand nineteen in e, twenty-three countries. E, bu makalemizde biz ülkelere göre yapmış olduğumuz yirmi üç ülkenin e, interleukin altı polimorfizmlerini kovid on dokuz ölüm ve mortalite oranlarıyla kıyasladık. Türkiye'de interleukin altı reseptörü polimorfizmler üzerine yapılan çok sayıda, çok az sayıda çalışma olduğunu fark ederek kendimiz de interleukin altı üzerine yoğunlaşma kararı aldık. İnterleukin altı e, yedi P yirmi birde bulunur interleukin altı geni kromozom üzerinde ve protein kodlanmasından sorumlu olan bölgesidir. E, iki polimorfizmin çok sık çalışıldığını gördük. İnterleukin altı inflamatuar ve immün yanıtların bir aracısıdır ve çoklu metabolik süreçleri etkiler. İnterleukin altının ekspresyonu esas olarak transkripsiyonel seviyede düzenlenir ve insan interleukin altı geninin promotöründe birkaç polimorfizmin çok daha önemli olduğunun farkına vardık. Yaygın olarak incelenen bir varyant interleukin altı geninin promotör bölgesindeki G C baz değişim polimorfizmleridir ve transkripsiyonun başlangıç bölgesinden yukarı akışta olarak, yani yukarı tarafta yüz yetmiş dördüncü baz çifti eksi yüz yetmiş dört G C R S yüz doksan R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş. Diğer varyant ise interleukin altı geninin eksi beş yüz yetmiş ikideki G C promotör bölgesindeki C M P, bu da R S yüz seksen sıfır yedi doksan altıdır. İkisi üzerinde çalışmalar yaptık. Bizim çalışmamızda materyal metot, e, biz Türk, yani bir Türk popülasyonu, Türk kohortunda çalıştık ve frekansları belirlemek için bu iki genetik varyantı seçtik. Her iki lokus içinde çalışma Biruni Üniversitesi Girişimsel Olmayan Etik Kurulu tarafından onaylanmış, analize dahil edilen tüm bireylerin onamları bulunmakta ve gerekli tüm izinler alınmıştır. Retrospektif olarak bir çalışma yaptık. Hasta verileri geriye doğru olarak tanımladık. Ee, çalışmaya alınma kriterlerimiz herhangi bir ciddi rahatsızlığının olmaması, yetişkin olması, on sekiz yaş ve üzeri, Türk olması, çalışmadan dışlanma kriterleri ise tanılı bir hastalığının bulunması, on sekiz yaş ve altı olması, Türk olmaması, Türk olmayan bireyleri dahil etmedik, hamile olması. Ee, her iki R S içinde farklı sayıda kişilerde belirtilen kriterleri taşıyan birey sayımız vardı. Ee, yüz yirmi sağlıklı Türk birey R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş, ortalama yaş elli bir, R S yüz seksen sıfır yedi doksan altıda iki yüz on bir sağlıklı Türk birey, ortalama yaş otuz sekiz, R S yüz seksen sıfır yedi yani birinci çalışma için R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş, Almanya, Fransa, Çin, Polonya, Hindistan, Rusya, Suudi Arabistan, Yunanistan, Mısır, Pakistan, Güney Afrika, Brezilya ve İran'daki on üçlü sağlıklı popülasyonun alel ve genotip frekansları son yirmi yılda yayınlanan literatür ile belirlendi. R S yüz seksen sıfır yedi doksan altı ise İran, Pakistan, Mısır, Çin, Beyaz Amerikalılar, Kore, Singapur, Japonya ve e, Afrikalı Amerikalılar son yirmi yılda yayınlanan literatür taranarak belirlendi. Şu şekilde bizim kendi verilerimizle birlikte E, G G, G C, C C olarak Excel'de bir tablo hazırlandı ve her biri için e, oranlar belirlendi. Almanya G G oranı yüzde otuz iki, e, G C oranı kırk dokuz, e, C C oranı yüzde yirmi, Fransa otuz dokuz, otuz sırayla sayıyorum. otuz dokuz, otuz dokuz, yirmi dört, Çin doksan sekiz, iki, sıfır, Polonya otuz, elli üç, on yedi, Hindistan yetmiş dört, yirmi beş, iki, Rusya yirmi sekiz, elli, yirmi iki, Suudi Arabistan yetmiş bir, yirmi altı, üç, Yunanistan elli, kırk iki, sekiz, Mısır sıfır, kırk yedi, elli üç, Pakistan yetmiş üç, yirmi yedi, sıfır, Güney Afrika otuz dört, on dokuz, sekiz, Brezilya elli dokuz, otuz üç, yetmiş altı, İran kırk beş, elli bir, dört olarak e, birey sayıları da zaten yanlarında yazıyor yapılan çalışmalarda literatür taranarak belirlendi. Türkiye'nin bizim kendi çalışmamızda toplam e, birey sayısından e, yüz seksen sıfır yedi doksan beşin oranı da elli iki, kırk iki, sıfır altı olarak belirlendi. R S yüz seksen sıfır yedide Türkiye yüz seksen, e, yüz seksen altı kişi G G yüzde seksen iki nokta iki, e, G C on nokta dört, C C bir nokta dört, toplam sayı iki yüz on bir, İran on bir nokta üç, seksen dört nokta dokuz, üç nokta sekiz sırayla, Pakistan yüzde elli dokuz, yüzde kırk bir, Mısır yüzde otuz altı nokta dört, elli sekiz nokta altı, beş nokta bir, Çin on bir nokta yirmi iki, kırk iki nokta seksen altı, kırk beş nokta doksan iki, Amerika doksan nokta dokuz, sekiz nokta üç, sıfır nokta sekiz, Kore beş nokta dört, kırk dört nokta iki, elli nokta dört, Singapur beş nokta üç, otuz iki nokta iki, altmış iki nokta beş, Japonya'da üç nokta dört, otuz nokta altı, altı nokta altı ve Amerika Afrikalılar, Afrikalı Amerikalılar seksen dört nokta üç, on beş nokta üç ve sıfır nokta üç yüzdelik dilimleri belirlendi. Türkiye'nin oranı da bizimki gibi, şekildeki gibi yaptık. Evet, sonuç olarak bunları e, ki kare testine tabi tutarak ikili kıyaslamalar yaptık. Acaba R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş kime benziyordur? E, Türkiye olarak hangi ülkeye benzediğimizi araştırdık. Allel frekanslarını ortaya koyduk. E, Türkiye'de yüzde doksan dört nokta sıfır yedi G varken Çin'de yüzde yüz, işte e, sırayla baktığımızda Hindistan'da doksan sekiz nokta yirmi sekiz, yine Pakistan'da yüzde yüz, e, Almanya'da yüzde doksan bir nokta seksen, e, seksen beş, e, İran'da doksan beş nokta yetmiş sekiz gibi e, G alleli bakımından benzerlikler bulduk. C alleli bakımından kırk yedi nokta seksen sekiz allel frekansımız ortaya çıktı. Almanya altmış sekiz nokta kırk beş, Fransa altmış iki nokta on iki, Çin iki, Polonya yetmiş, Hindistan yirmi altı nokta yirmi dokuz, Rusya, Rusya yetmiş iki nokta kırk bir, Suudi Arabistan yirmi dokuz nokta yirmi bir, Almanya elli nokta otuz yedi iken Mısır yüzde yüz, Pakistan yirmi altı nokta doksan iki, Güney Afrika kırk dört nokta yirmi altı, Brezilya kırk nokta elli sekiz, İran elli beş nokta on bir çıktı. Ve allel frekanslar az önceki bahsettiğim gibi birbirlerine orantılama yapıldı. Burada P değerleri, genotip alelleri yüzdelikleriyle birlikte P değerlerin tespiti yapıldı. Ee, ve birbirlerine oranları ortaya çıkarıldı. yüz seksen R S yüz seksen sıfır yedi doksan altı ikinci polimorfizmimizde ise G allelin frekansı Türkiye'de doksan sekiz nokta altı, İran'da doksan altı nokta iki, Pakistan'da yüz, Mısır'da doksan dört nokta dokuz, Çin'de elli dört nokta bir, Beyaz Amerikalılarda doksan dokuz nokta iki, Kore'de kırk dokuz nokta altı, Singapur'da otuz yedi nokta beş, Japonya'da otuz dört iken Afrika Amerikalılarda doksan dokuz nokta yedi, C alleli Türkiye'de on bir nokta sekiz, İran'da seksen sekiz nokta yedi, Pakistan'da kırk bir, Mısır'da altmış üç nokta altı, Çin'de seksen sekiz nokta sekiz, Beyaz Amerikalılarda dokuz nokta bir, Kore'de doksan dört nokta altı, Singapur'da doksan dört nokta yedi, Japonya'da doksan altı nokta altı, e, Afrika Amerikalarında on beş nokta yedi olarak bulundu. Yine istatistiksel olarak birbirlerine analizleri yapıldı. Yapılan analizlerde beyaz Amerikalılarda Afrika Amerikalılarına e, interleukin altı R S yüz seksen sıfır yedi bakımından benzer olduğu görüldü. Dediğim gibi bunların hepsini ki kare testleriyle ikili karşılaştırmalar yaparak bulduk. Evet, sonuçlar yüz seksen R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş bakımından Çin, Pakistan, Hindistan, Suudi Arabistan, İran, e, Türk popülasyonlarında G allelinin sıklığı belirtilen oranlarda yüksek olduğu görüldü. C alleli sıklığı Mısır'da yüzde yüz olduğu görüldü. Korelasyon analizi Türk popülasyonunun allel frekansının Suudi Arabistan, Yunanistan, Brezilya, İran, Hindistan, e, Pakistan, e, İran, Pakistan ve Fransız popülasyonlarıyla karşılaştırılabilir olduğunu gösterdi. P sıfır nokta sıfır beş. Türk popülasyonunda en sık gözlenen genotip Suudi Arabistan, Yunanistan, Pakistan, Güney Afrika, Brezilya popülasyonlarında olduğu gibi G G ve G C yüzde elli sırayla yüzde iki nokta on iki ve yüzde kırk bir nokta doksan beş idi. C C genotipi en çok sadece Mısırlılarda görüldü ve korelasyon analiziyle Türk popülasyonunun genotip frekansının interleukin altı R S yüz seksen sıfır yedi doksan beş tarafından Yunan, e, Güney Afrika, Brezilya ve İran popülasyonlarıyla karşılaştırılabilir benzer olduğunu gördü. İstatistiksel olarak P büyüktür sıfır nokta sıfır beş. İnterleukin altı gen polimorfizmi e, yüz seksen sıfır yedi doksan beş bakımından belirtilen ülkelerle benzer olduğunun e, altını çizmek lazım. E, İnterleukin altı R S yüz seksen sıfır yedi doksan altı ise e, Türkiye'deki G allelinin sıklığı e, Türkiye, İran, Pakistan, Mısır, Beyaz Amerikalılar ve Afrikalı Amerikalılar popülasyonlarında yüksek olduğu gözlenirken C allelinin sıklığı Çin, Kore, Singapur ve Japonya'da yüksek olduğu görüldü belirtilen oranlarda ve korelasyon analizi Türk popülasyonunun aleka, allel frekanslarının beyaz Amerikalılar ve Afrikalı Amerikalılar ile karşılaştırılabilir, yani benzer olduğunu aslında gösterdi. Türk popülasyonunda en sık gözlenen genotip beyaz Amerikalılarda ve Afrikalı Amerikalılarda sırayla yüzde doksan dokuz nokta dokuz, yüzde seksen dört nokta üç olduğu gibi G G'dir ve yüzde seksen sekiz nokta iki. G C genotipi de en çok İran popülasyonunda, C C genotipi de Kore ve Singapur'da gözlenmiştir. Korelasyon analiziyle Türk popülasyonunun genotip frekansının beyaz ve Afrikalı Amerikalılarındakiyle karşılaştırılabilir olduğu göstermiştir. P büyüktür sıfır nokta sıfır beş. Evet, sonuç e, inter, R S, interleukin altı R S yüz seksen sıfır yedi doksan altıda, yani beyaz Afrikalılarla, e, pardon, beyaz ve Afrika kökenli Amerika popülasyonlarında benzer olduğu görüldü. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günlerde yüz yüze kongreler yapabilmek dileğiyle.
Biz teşekkür ederiz. Sıradaki sunum da size ait. Buyurun.
Evet, ikisini bir arada sunacağımı belirtmiştim ama ikisini karşılaştırmalı olarak sundum.
Ha, tamam o zaman. Tamam.
Hı hı.
Ee, o zaman oturumumuzu kapatıyoruz. Bir sonraki oturumumuz saat on on geçe. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, teşekkürler.